Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Excel'de veri doğrulama işlemine bakacağız. Veri doğrulama manuel girilen verilerin hata oranını aza indirmek için önemli bir rol oynar. Burada veri doğrulama işlemini yapacağımız alanı seçiyoruz. Excel'in veri sekmesinin altında veri araçları bulunuyor. Buradan veri doğrulama alanına giriyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Metinsel bir ifade yazacaksak listeyi seçiyoruz. Kaynak olarak kendi listemiz varsa eğer farklı bir sayfada da olabilir bu kaynak. Bu şekilde kaynak alanı seçebiliyoruz. Veya manuel tek tek telefon, noktalı virgül, bilgisayar ve noktalı virgül, laptop yazabilirsiniz. Bu şekilde manuel giriş yapabilirsiniz. Giriş iletisi alanında sekmeye geldiğimizde bizi karşılayacak olan bir uyarı metni yazmak istiyorsak onu belirtebiliriz. Hata uyarısı kısmı zaten otomatik stil bakımından durmada bulunuyor. Burada da hata diye başlık atalım. Tekrar dene diye de bir uyarı verelim. Tamam'a bastıktan sonra gördüğünüz gibi giriş iletisi geldi deneme testi olarak. Veri kısmı da belirlediğimiz kaynak alandaki gibi alanlar bulunuyor. Bu şekilde seçimi yaptık. Peki ben buraya farklı bir şeye girmek istesem manuel buzdolabı girelim. Gördüğünüz gibi hata olarak geldi ve tekrar girmemize olanak sağlamıyor. Yeniden dene dediğimizde tekrar veriyi seçmemizi istiyor. Kabul etmiyor hiçbir şekilde. Buradan gelip alanı silip tekrar yeni veriyi giriyoruz. Burada eğer ki yine de listenizde olmayan bir veri girmek istiyorsanız veri doğrulama alanından hata uyarısı kısmına gelip uyarı ve bilgi kısmını seçebilirsiniz. Bilgi kısmını seçtiğimizde uyarı da aynı şekilde yapılacaktır. Sadece gösterimsel fark var. Buraya geldik. Masa girelim. Gördüğünüz gibi tekrar yine hata diyor. Tamam dediğiniz an masayı kabul edecektir. Yani burada sizin onayınıza istinaden tabloya bir veri girişi oluyor. Farkındalığı arttırmak için bir soru soruyor sadece orada. Transfer tarihi ile ilgili bir veri gireceğimiz zaman tekrar veri doğrulamaya gidiyoruz. Ayarlar kısmı, buradan tarih kısmını seçip yılın başı yazalım ve yılın son günü. Bu tarih aralığında bir tarih girmemize izin verecek. Farklı bir giriş sağlamayacaktır. Giriş iletisini boş bırakıyorum. Hata uyarısı da durmada olsun. Yani kesinlikle izin vermesin farklı bir tarihe. Hemen yılın ilk gününü yazalım.
Gördüğünüz gibi kabul etti. Ortada bir tarih yazalım. Ama bu sefer iki bin yirmi altı olsun. Gördüğünüz gibi uyarı verdi. Tekrar bir tarih girmemizi istiyor. iki bin beş olarak değiştirdiğimiz zaman tarih girişini kabul etti. Buraya geldim. Tekrar. Transfer saatini kısıtlamak istiyorum. Bunu yine durmada kalsın. Giriş iletisi olmasın. Ayarlar kısmına geliyorum. Buradan da saati seçiyorum. Saat başlangıcı olarak sekiz ile on yedi arasındaki saatleri kabul etsin. Gördüğünüz gibi bu saatleri kabul etti. Bu saatlerin dışındaki saatleri kabul etmeyecektir. Hata verdi. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bu saat aralığını kabul etti. Adet sayısına gelelim. Veri doğrulama alanına geliyorum tekrar. Burada ilgili alanı seçiyorum. Veri doğrulama liste kısmından tüm sayı diyorum. Bu sefer arasında demeyeceğim de küçüktür diyeceğim. Ondan küçükleri alsın adet sayısı olarak. Onu kabul etmeyecektir. Onun için ondan küçük rakamları yazıyorum. Bu şekilde veri doğrulama işlemini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir yöntem daha var. Eğer bir listede şuraya yapıştıralım. Girilecek karakter sayısını belirlemek istiyorsanız bunun için de tekrar ilgili alanı seçiyoruz. Veri doğrulama ve metin uzunluğunu seçiyorum. Metin uzunluğu en az beş, en fazla da altı olsun ya da on olsun. Bu şekilde yaptığım zaman farklı bir, gördüğünüz gibi eşleşmediği için kabul etmeyecektir. Buraya bilgisayar yazalım. Gördüğünüz gibi kabul etti manuel. Farklı bir şey yazabiliriz. Yazalım. Bu da on, on karakterden fazla olduğu için bu şekilde kabul etmedi. Ama ayakkabı yazarsak bunu da kabul edecektir. Sizler de veri doğrulama işlemini bu şekilde tablolarınıza kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.